Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hızlı geçeceğim. Venüs ile Satürn arasında çok güzel bir kombinasyon var. Aşkın ve evliliğin ezoterik felsefesinde kutsal dişiyle karşılaşmak, hak edileni bulmak, hak edenle karşılaşmak anlamına gelir. Jüpiter'in sıfır altı derece boğada çok özel yıldızların üzerinde olduğunu düşünürsek, Neptün de ruhumuzun derinliklerindeki bir parçayla karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Çok derin bir aydayız. Biraz haritasında sıfır derece akrepte beş derece akrep, sıfır derece balıkta beş derece balık arasında Venüs'ü, Mars'ı, Satürn'ü olanlar ki Merkür de iyi, iletişim, yeniden başlama, yeni bir fırsat. Platonikseniz duygularınızı açın. Yeni fırsatlarla karşılaşacaksınız. Belki ummadığınız uzaklıklardaki kimliğin size doğru hızla geri döndüğünü fark edeceksiniz. Aşkın ve evliliğin ezoterik felsefesi. yedi Şubat'a kadar gökyüzünde çok aktif ve on dört Şubat Juno Regina günlerinde daha da aktif. Demek ki neymiş? Bu bölgelerde gezegen kombinasyonları olanlar, engel olan bir kombinasyon yoksa gerçekten aşk, evlilik, birliktelik, ciddi yüzük, güzel çocuklar ve mutluluk. Bu pozisyon para ve kaynak artışı da getirir arkadaşlar. Yengeç, akrep, boğa başta. Ama tüm burçlar için bu kombinasyon başta söylediğim dereceler varsa o zaman olur. Engel bir gezegen yoksa. Hepiniz sevgiyle, bol mutlulukla, aşk ile, sevda ile, tutkuyla kalın. Saygılarımla. Tüm güzel günler sizin olsun dostlarım.